Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Ee, bir araba toprak yükledim. Bir saksıda çiçek topladım geldim. Şimdi toprağımı dolduracağım. Hem de çiçeğimi ekeceğim bir yandan. Valla bunları da ormandan arım getirdik yani şimdi. Doğruya doğru konuşmak lazım. Çünkü yolumuz orman kenarından geçtiği için ormandan getiriyoruz yani.
Ormandan doğru.
Ormandan doğru.
He, aynen öyle.
Evet. Şimdi ben aman.
Ama havuç güzelmiş ha. Nuriş'i kandırmak için mi aldın onu?
Evet.
Ha, durdurdum ben şu anda.
Durdun mu? İyi iyi.
He he.
Tamam. E, Nuri Şaplı
Kaç kaç euroyu aldık diyelim?
beş yüz diyelim.
beş yüz euro.
Aha.
Ha, tamam. Nuriş ucuz der zaten o.
beş yüz euro deriz. E, Nuri Şaplı zaten izlemez beni.
Arkanda şeyci var, bak dikkat et.
Ana. Eniştemiz gelmiş.
Evet.
Bu bizim <laughs> eniştemiz oluyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Muko'nun manitası.
<laughs> Aynen öyle.
Değil mi enişte?
Ee.
Boyu yetmiyor ama olsun.
<laughs>
<laughs> Şey, o ayarını yapıyor, sandalye alıyor ayağının altına.
Aynen.
Değil mi Boncuğum?
Evet. Allah çok tatlı, çok.
Enişte gel, gel, gel Boncuk.
Pıttırık. Pıttırık.
Evet.
Bu arada da e, üzücü haberi verelim. Keçilerimizi sattık arkadaşlar.
Evet.
Ee,
Cellom gitti, cellom. Gerçekten.
Cello'nun cellosu gitti ama benim cellom burada.
Evet.
<laughs> Evet.
Büyük cello burada duruyor şu an.
Sağlık olsun, çok güzel gittiği yerler. Ee, biz de gittik, biz götürdük zaten.
Evet.
Çok ee, yani e, yay, otla, otlayacak yerleri çok güzel, yeşillik, müstakil yer.
Evet, çayırı güzel, çayırı var.
Ee, güle güle büyüsünler. Ondan sonra öyle.
Aynen.
Ne yapalım?
Yani görmeye de gidebilirim.
Evet, istediğimiz zaman.
Evet. Şimdi ben
Tabii gitmemek lazım, üzülürüz.
evet, ben şimdi arabamı sürüyorum.
Şimdi abim yarım kalan işini ee, tamamlıyor. Şu köşe boş kalmış.
Dayım yeni araba aldı bu arada. Bir hayırlı olsun.
Evet.
Evet, tek tekerli.
<laughs> Evet, olsun. Boncuk, çık yavrum dışarı. Çık annem.
Dit.
Git git. <laughs>
Dit.
Allah'ım odunlar Semih'imden bu sene. Al hele hele.
Evet.
Allah kütelek kütelek. Oy yerim ben seni, kurban olurum yaradana. Bal böcük. He he.
Ama ben benim yolumu işgal etmeyeceğim bana. Sen mi?
Dayına bir müsaade et paşam, öte gitsen.
Buraya mı geçmen lazım yavrum?
Ama oraları pisletme, ben hep süpürdüm vallahi oraları Semih. Git ha ötede yap yavrum. Al odunun. Hadi yavrum.
E, ama e, oraya dikeceğimiz o değil. E, sizlerin de e, şeyini almak istiyorum.
Fikrinizi.
Evet. E, fikrinizi almayayım, lazım olur ya. Bize akıl verin biraz. E, köşeye bunu dikmek istiyorum.
Şimdi
Çok sevdiğim bir çiçek, favorimdir yani. Sarı çiçekleri ben zaten çok seviyorum. Ee, onu dikeceğiz. Yakışır değil mi oraya?
kokuyor ama.
Kokuyor mu?
Ha, ben hafiften kokusunu alıyorum.
Şaka yapıyorsun. Vallahi çok güzel kokuyorsa bakayım, bilmiyordum koktuğunu.
Bak güzel bir güzel bir kokusu var.
Bakayım. Ha, evet, biraz. Çok hafif.
Ha, aynen.
Hani böyle bir nergis dediğimiz çiçeğin gibi kokuyor. İşte yakından daha da güzel duruyor. Allah oraya çok yakışacak diye düşündük. Hadi abicim sana kolay gelsin.
Bunu olmazsa tam şuraya dikeriz.
Hı?
Tamam mı? Tam şuraya.
Yo yo köşeye abicim, tam köşeye.
Köşeye mi?
Köşeyi döner belki. <laughs>
Biz ben dönemedim köşeyi ki bu nasıl dönsün?
Abi dönüyoruz da ya boşa çıkıyor yani, yapacak bir şey yok.
Sağlık olsun.
Ne yapalım? Çalışacağız abicim, çalışacağız canım benim.
Evet. En güzel.
Ay abi minenin üstüne koydun canım benim.
Ay yok.
Evet evet.
Hayır canım.
E, eminsin, niye bakıyorsun abi?
Ben, ben kör tarafıma mı denk geldi acaba dedim.
<laughs> Canımsın. Yok yok, şaka yaptım. Ama bugün kandırmayacağım abim, beklemeyin. Ah. Allah. Hah. Şöyle abicim seni alıyor.
Bir şey olmaz. Evet. Kim alıyor benim?
Seni alan almış artık. Seni daha kimse almaz.
Alan olmasın da sakın.
Olmasın. Heh. Vallahi e, çok emek istiyor arkadaşlar gerçekten. Ay.
Bunları da böyle e, yüksek tuttum ki ışık bırakabiliriz üzerine.
Evet. Evet evet aynen.
Anladın mı?
Enerji ışığı alıyor. Ben de masamı hazırlayayım. Biz de köpüşlerimize su veriyor.
Ama daha güzel olacak burası. Her tarafı çiçek bahçesine çevireceğiz.
Evet.
Allah'ın izniyle.
İnşallah. Ay.
Evet. Kediye saldırıyorlar. Ama kedi de tek başına kafa tutuyor. Bugünkü yaptığımız yer. Evet. Sarı çiçeğimizi buraya dikeceğiz. Gübresini de getirdik. Evet. Çiçeğimizi şimdi buraya dikiyoruz. Sarı papatyayı.
Ya bunu da iyi yapmışsınız böyle değişik. Evet canım.
Şimdi gübremizi atıyoruz.
Evet abi, bol gübre dök canım benim.
Tamam canım benim.
Evet.
Gübremizi attık.
Çiçeklerin içinde çiçek abiciğim.
Sen de çiçeksin.
Canımsın. Tezzek koyuyor. Tezzek. Koyla, korkma korkma.
Az da toprakla karıştırayım ki.
Yakmaz aşkım o şey çünkü. Hmm, dinlenmiş yani, bir altı aylık falan var o.
Evet evet.
Hı hı, çürümüş zaten belli.
Hı hı. Şöyle dağıtayım da tıkıl tıkıl olmasın. Hava almasın.
Şöyle şöyle canım benim.
Evet, attım attım.
Al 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 al.
Çok attım çok attım.
Al sen al. O orada ömürlük olacak yani. Heh. Heh. Süper. Bayağı derin yufka görünüyor emme.
Şimdi e, toprak yeni olduğu için.
Öyle abicim ben yapayım istersen ona. Heh, ama kırma çiçeğimi ne olur. Of. Ben de yapayım o işi. Gel ben yapayım.
Dur. Dur yavrum dur.
Ay tellere vurma. Canim.
Tellerine takılma. Tellerime takıl.
Ayağa kalkıp da yapsana canım.
Ama boyum yukarıya vuruyor ya.
Yok, saksıyı ters çevirirsin. Öyle. Ayağa kalk da yap lo. Hah.
<laughs> Oldu oldu.
Ay. Tamam.
Bizim Semoş'un içi gidiyor vallahi.
Vallahi.
<laughs>
Şey ters dikme canım. Çiçekler bu tarafa dönük olsun. O ters. Bu taraftan döndüreydin daha iyiydi.
Hangi taraftan yavrum?
Allah. Döndür, biraz daha döndür.
Az dur.
Allah.
Az dur. Bir dakika.
Ay çok güzel oldu. Biraz daha döndür abicim. Ay yaşa, süpersin.
Tamam ya.
Harika. Tabii ki de. Hı.
Ya bismillah.
Süper.
Toprak yeni. Ee, daha aşağı çökmedi.
E, evet evet. Bastırırsam bir şey olmaz bence. Çok bir pay kaybolmaz. Hı.
Buraya su vermemiz lazım.
Evet, veririz veririz. Böyle burayı eşitledi. E, yarım kalmıştı. Şuradan ek yerini görebilirsiniz. Böyle. Eli kolu dert görmesin abimin. Hı. Evet, can suyunu da verdim mi?
Cam suyunu hep beraber vereceğim.
Tamam.
Hemen vermeyeceğim şimdi. Buraya aynı.
Hepsini diktikten sonra. O, öbür o dediğimi de e, şey delelim de ona da bengovili dikelim.
Tamam.
Haha.
Ben şu topraklarımı bir dökeyim canım.
Tamam canım. Ee, abi aman dikkat et.
Gitti.
Abi sen elleme onu, şey yap, ben yapayım, dur.
Tamam.
Dur. Bu çok elektrik çarpıyor da seni.
İyi de niye elliyorsunuz?
Aa, ana!
Ya!
<laughs>
Ay deli bu ya. <laughs>
Ana arabiyata ne güzel oldu.
Ya arabayı da dengeli koymuşlar.
<laughs> Ay, sana
Ben ona göre ayarlamıştım zaten. <laughs>
Çünkü kafası Allah korusun.
sen yap dedim, sen ışığı söndürdün. Allah'ım yarabbim.
Anam ben uyanamadım da elleme sen diyorum.
Demin de şey domates keserken tak tak kesiyorum ben diye. Ay yaptım. Ay dedi. <laughs>
Kesin zannettim parmağını ya.
Ay. Allah'ım yarabbim. Ay.
Çocuğu olan varsa düşer.
Düşer.
He, o kesin.
Kesin. Kesin. Evet abim üşenmemiş vallahi. Canım benim.
Ya ben e, severekten yaptığım için bu işi özeni, özeniyorum.
Kutucuk yapmış. Vallahi ortancalara kutucuk yapmış. Şöyle.
İçerideki çiçeklere de zarar vermemek için toprakta gömülü kalmasın diye bu şekilde kalıbını da yaptım tahtadan.
Ay canım benim ya. Evet.
Ama toprak donduğu zaman kendini çektiği zaman alabilirsin o.
Takviye yapabiliriz hem.
Evet.
Rahat rahat çok güzel oldu. Evet. Şimdi öbürünü de dikeceksin değil mi? Tiken gülünü de oraya dikebiliriz abi.
Nereye?
Tiken gülü var ya, tam orası uygun bence.
Buraya mı?
Hmm.
Tamam.
Evet.
Gübremizi döküyoruz. Havadan havadan. Yavaştan yavaştan. Ana çiçek altındaymış. Ay, ay.
Nur topu gibi hele.
Evet. Nur topu gibi vermiş.
Çiçeğimiz var. Bakalım nasıl açacak arkadaşlar. Onun ismi şans olsun, bize şans getirsin. Ne açacağı belli değil çünkü.
Nasıl böyle?
E, güzel. Tam yönünü diktin, süper.
Evet. Ee, Semo Şef'in sayesinde öğreneceğiz.
Estağfurullah abicim.
Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş.
Plan proje bana ait arkadaşlar. Yapımı abimciğime ait. Canım benim. Sen de mi öksürüyorsun la?
Öksürük mü?
He. Heh. Bir de can suyunu koydum mu tamamdır abiciğim. Lan oran koklama, ondan öksürüyorsun lan. Arıyı kokluyor.
Hay Allah iyiliğini versin.
Gerçekten çok güzel oldu. Abimin ellerine sağlık. Allah razı olsun.
Senin için her şey değer yavrum.
Canımsın.
Kara yılanlar girmesin aramıza yeter ki. Ama giremez de yani.
Kara yılan dediğin nedir ya? Onlar ancak kendilerini sokarlar.
Çok güzel.
Çok güzel, evet.
Hmm, maşallah maşallah subhanallah. Gerçekten harika oldu bahçen ya.
Aynen. Aynen canım benim.
Nasıl?
Çok güzel, harika oldu abicim.
Çok güzel. Ellerine koluna sağlık. Çok güzel.
Ortancalarda belirdiği zaman harika olacak kesinlikle.
Evet. Evet.
Evet, bir kazan su geldi.
Önce önce sarıdan başlayalım.
Evet, sarı sarı kimin yarı?
Bayağı bilmiyorum.
Evet.
O öbür filize şey yapma aşkım.
He.
Heh.
Bu emsin suyunu.
Vallahi bilmiyorum. Tam tam kalıyorum. <laughs> Yok dalga geçmiyorum ya.
Şimdi bir sarı buna.
Niye dalga?
İlaçlı su veriyorum bunların diplerine.
Hmm.
Yok be, sade su.
<laughs> Böyle çay gübürü de var ya içinde, onun için diyorum ben.
He, aynen. İşte bu kadar. Süper. Harika. Evet, çok yoruldu abicim. Şimdi dinlenecek.
Evet.
Ben de ona çay demledim. Çay içeceğiz inşallah.
Çok sağ ol sen de.
Ha, sen yap.
Ellerine sağlık çay.
Sen de sağ ol canım benim. Elin kolun dert görmesin. Allah razı olsun.
Amin amin canım benim.
Destekleriniz bol olsun. Allah'a emanet olun.
İyi.
Evet.
Parmakçı Cello'ya parmak atmayı unutmayalım.
Video çekiyor da konuşuyorum. Ha, ha, kalıyorum kalıyorum. Tamam.
Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Selamlıyoruz.